RÜYADA İNCİR GÖRMEK (rüya tabiri). Rüyada incir görmek değişik şekillerde yorumlanmıştır. Bazılarına göre rüyada incir görmek helalinden elde edilen ve kazanılan mal ve rızka ve menfaat elde etmeye işaretle yorumlanır denmiştir. Rüyasında incir satın aldığını görmek çok nimete ereceğine, ucuzluğa işaret eder demişlerdir. Rüyada incir yemek geçimini kolaylıkla kazanabileceğini işarettir. İnciri mevsiminde görmek sevinçli bir haberi işarettir. Bazen de rüyasında incir yediğini gören kişinin nesli çok olur, neslinin çoğalacağını işarettir demişlerdir. Yine bazı yorumcular rüyada incir gören rüya sahibinin zahmetsiz ve meşakkatsiz elde edeceği ucuz ve bol mal ve nimeti işarettir demişlerdir. Rüyada incirden bir parça yediğini görmek kolay elde edilen rızık ile yorumlanır demişlerdir. Rüyada yendiği veya alındığı görülen her incir için rüyayı gören kişinin eline altın ve gümüş geçer. Bazıları da rüyada görülen incir altını işarettir demişlerdir. Bu yorumlar Nablusi'nin kaydettiği yorumlardır. Rüyada mevsimsiz görülen incir, rüyayı gören kişinin kıskançlığına, kıskançlık hastalığı denen kötü bir huya sahip olduğunu işarettir şeklinde yorumlanır demiştir. Yine Nablusi'nin yorum ve kaydına göre rüyada görülen incir yemin etmeye, eğer görülen incir siyah ise rüya sahibi kişinin yalan yere yemin ettiğini işarettir. Bazen de incir görmek uğursuzluğa, sıkıntı ve üzüntüyü işaret eder ve yine yüksek bir yerden alçak bir yere düşmeye de işarettir demişlerdir yorumlarında. Bazen de incir yemek pişmanlığı işaret eder şeklinde yorumlayanlar da olmuştur. Kirmani'nin incir yorumu, kişinin rüyada gördüğü incir sarı ise hastalığa, siyah ise üzüntü ve pişmanlığa işaret eder şeklinde yorumlamıştır. Rüyada yeşil incir görmek borcu işaret eder demiştir. Mevsiminde tatlı bir incir yediğini görmek iyidir. Hayra işaretle yorumlanır. Kötüye yorumlanmaz demiştir Kirmani.